Afyonkarahisar'da dün gece saatlerine başlayan yoğun kar yağışı hayatı olumsuz şekilde etkiledi. Şu tarafa doğru duracaksın oğlum. Yoğun kar yağışı nedeniyle Afyonkarahisar İzmir Karayolu'ndaki büyük rampada araçlar yan yattı. Afyonkarahisar İzmir Karayolu'nda yan yatan araçların yolu kapanması nedeniyle e, kaçtık. Neydi lan? Dur.
Hadi.
Afyonkarahisar İzmir Karayolu'nun kapalı olması nedeniyle e, hala Afyonkarahisar İzmir Karayolu'nda yoğun kar yağışı nedeniyle e, yolun sağ tarafına yatan iki tırı nedeniyle trafik aksıyor. Fakat e, emniyet ekipleri falan.